Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Dogeverse hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi daha önce Dogeverse meme coin hakkında bir video yapmıştım. üç adet meme coin'in satışından bahsetmiştim ve Dogeverse de onlardan biriydi. Ve en çok Dogeverse'e talep geldi. Ben de onunla ilgili kısa bir video yayınlamak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz Dogeverse dünyanın ilk seyahat eden Dogecoin'i daha doğrusu. Kendilerini böyle tanımlıyorlar. Arkadaşlar ben video yaptığım sırada Dogeverse yaklaşık altı yedi milyon arası bir fon toplamıştı. Videodan sonra görmüş olduğunuz gibi dokuz nokta iki milyon dolar fon toplandı. Yani çok daha fazla insanın dikkatini çekmeyi başardı. Ve bir meme coin'in bu kadar fazla fon toplaması sürekli gördüğümüz bir şey değil. O yüzden Dogeverse ciddi anlamda kazandırabilir arkadaşlar. Tabii ki doğru yönetirlerse, süreci doğru yönetirlerse, doğru borsalarla çalışılırsa, doğru borsalar gelirse arkadaşlar güzel kazanabiliriz. Şimdi burada bir sayaç var. Bu sayaç sona erdiğinde fiyat yükselecek. Şu an bir tane Dogeverse coin'in fiyatı sıfır nokta üç sıfır üç arkadaşlar. Bu sayaçtan sonra bu fiyat artacak. Şu anlık on milyon dolarlık bir hedefleri var. Bakalım on milyon dolar toplanacak mı? Ethereum, U S D T, kredi kartı, Matic, AVAX, Base ve B N B ağlarında satın alım gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dilediğiniz ağı seçerek veya coin'i seçerek satın alım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama tabii ki yatırım yaparken her zaman meme coin olduğunu unutmayın arkadaşlar. elli yüz dolardan daha fazla meme coin'e para yatırmayın. Yatırırsanız da çok riskli olacaktır. Yatırmak istediğiniz meblağı yazıyorsunuz. Daha sonra cüzdana bağlıyorsunuz ve MetaMask'te satın alıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra satın almış oluyorsunuz. Staking'i vardı. Staking'de stake de edebilirsiniz dilerseniz. Hatta Buy and Stake'e giderek direkt olarak hem satın alabilirsiniz hem de otomatik olarak stake edebilirsiniz. Stake ettikten sonra şurada Estimated Rewards var. Yani tahmini olarak yıllık kazancınız yüzde yüz on yedi olacak. Tabii ki ne kadar fazla insan stake ederse bu oran düşecektir. Ödüllerinizi buradan görüntüleyebilirsiniz ve claim diyerek ödüllerinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Ben daha önceki video yaptığımda Base ağı yoktu. Ethereum, B N B, Matic ve AVAX vardı. Arkadaşlar şimdi de Base ağı da eklendi. Dileyenler Base ağında da satın alımı gerçekleştirebilir. Çünkü Dogeverse multi-chain bir proje. Yani her ağdan satın alımı gerçekleştirebilir ve claim edebilirsiniz. Çok yakında Solana ağı da gelecektir arkadaşlar. Zaten Base ağı ile beraber fon toplama işlemi de hızlandı.
Aşağı iniyoruz. Geldik yol haritasına. Yol haritasından daha önce de bahsetmiştim. beş aşamalı bir yol haritaları var. İlk aşama zaten gerçekleşti. İkinci aşama gerçekleşti ve gerçekleşiyor. Üçüncü aşamada pazarlama faaliyetleri devam edecek. Listelemeler gelecek. Yani token hem CoinMarketCap'te hem CoinGecko'da listelenecek. Zaten topladığı fona baktığımız vakit bunlar rahatlıkla gelecektir. Daha sonra ilk merkeziyetsiz borsada listeleme gelecek ve artık coinleri satabileceğiz. Faz beşte ise merkezi borsa listelemeleri gelecek. Gate nokta i o olabilir, M X C olabilir. Bu tarz listelemeler gelecektir arkadaşlar. Tabii ki pazarlama faaliyetlerine de devam edecekler. Geldik token ekonomiye. iki yüz milyar adetlik bir arzı var arkadaşlar. Bunun yüzde on beşi ön satışa, yüzde onu staking'e, yüzde yirmi beşi projenin fonlarına, yüzde onu likiditeye, yüzde yirmi beşi pazarlamaya, yüzde on ekosistem fonlarına, yüzde beşi de borsalara ayrıldı. Yani borsa listelemesi olduğunda bu yüzde beşten coin verecekler arkadaşlar. Genel olarak Dogeverse bu şekildeydi. Aklınıza takılan bir soru varsa kendi Twitter veya Telegram'ına yazabilir veya arkadaşlar bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldikçe yanıtlamaya çalışacağım. Daha fazla bu tarz videolar için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.